Merhaba arkadaşlar. Umarım herkes çok iyidir. Bugün size bir deste tanıtımı yapacağım. Türkiye'de yeni basıldı bu deste. İngilizce'de Work Your Light, Türkçe'de Butik Yayıncılık tarafından basılmış ve ışığını kullan kehanet kartları olarak geçiyor. İngilizce'de de Work Your Light Oracle Deck olarak geçiyor. Çok güzel. Ben kağıt kalitesini falan desteği çok beğendim. Arkası şu şekilde ve mat bir yüzeyi var. Kartlar oldukça kaliteli. Şöyle size teker teker bir kartları göstermek istiyorum. Almak isteyenler olursa fikir sahibi olması açısından. İlk kartımızla başlayalım. Çağrıya yanıt verin. Zincirleri kırın. Savaşçı kadın. Yolunuza güvenin. İçinizi kemiren kurda güvenin. Ebediyen açılan gül. Ruh ailesi. Pleiades takım yıldızı. Dönüşüm. Koruma. Anna İsa'nın büyük annesi. Topraklanın. Yıldız tohumu. Kökten yenilenme. Rahibe. Ayna. Yeni bir çağın doğuşu. Parçalanma. Büyük toplanma. Hayatınızı uyumlandırın. Yeryüzünün koruyucuları. Işık sütunu. Uyum sağlamak için ışığınızı karartmayın. Oyun. Sesinizi duyurun. Sıçrama. Imrama. Sınırlar. Yıldız Anne. Yaşamla dans. Zaten yapıyorsunuz. Evet. Hayır. Uyanış.
Akaşik kayıtlar. Benim destemde bu karttan 2 tane geldi. Akaşik kayıtlar. Serbest kalma. Işık çağı. Bir mola verin. Işık Konseyi. Gül Kız Kardeşliği. İçsel Tapınak. İnisiyasyon. Mintakalı ve Lemurya son kartımız. Kartların renkleri oldukça soft, güzel renkleri var. Tatlı bir rengi var. Ben oldukça beğendim. Bu arada kapı çaldı. Zaten video da bitti. Dediğim gibi içinden kitapçık çıkıyor. Kutusu bu şekilde. Umarım almak isteyenlere ışık tutmuştur, tutacaktır. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.